Ben Çandarlı Halil Paşa'ya biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Çünkü Çandarlılar Osmanlı Hanedanı ile neredeyse eş zamanlı giden, kendi ailelerinin kimliklerini ve benliklerini Osmanlı kimliğine gömmüş bir vezir ailesi. Sultan birinci Murat devrinden itibaren başlıyorlar ve Fatih dönemine, hatta sonrasında da var, devam eden, uzanan bir vezir ailesi. Hem akınlarda çok iyiler hem devletin aklını oluşturuyorlar aslına bakarsanız. Padişah'tan sonraki en etkili aile olma özelliğini taşıyorlar. Mesela Fetret'ten Osmanlıların çıkmasını sağlayan bir Çandarlı ailesi mensubuydu bir açıdan baktığımızda, ya da ikinci Murat zamanında devletin toparlanmasını sağlayan yine bir Çandarlı ailesi mensubuydu. E, tabii meşhur Çandarlı Halil Paşa meselesi biraz Fatih Sultan Mehmet'le özellikle ilk iktidarı zamanında yaşadığı çatışmadan kaynaklı olarak ve bir de tabii İstanbul'un fethini büyük bir macera olarak gördüğü için devleti bir maceraya sürüklememek adına İstanbul'un fethine karşı olduğu için hainmiş gibi algılanan, güya Bizans'tan altın almış gibi, ama Çandarlılar kendi varlıklarından ziyade Osmanlı Hanedanı'nın varlığına hizmet etmişlerdi ve Osmanlıların bir cihan devleti haline gelmesini sağlayan en önemli ailelerden birisiydi. Bence Çandarlı Halil Paşa hain değildi.